Bu videoda, İsa'nın son zamanlarla ilgili bize verdiği en önemli uyarıları paylaşmak istiyorum. Buna çok dikkat etmelisiniz, çünkü hazırlıksız yakalanmak istemezsiniz. Çocukken ya da ergenken evde yalnız kaldığınız zamanları hatırlıyor musunuz? Ebeveynleriniz muhtemelen ne yapmanız gerektiği hakkında talimatlar bırakırlardı. Eve döndüğümüzde evin temiz olduğundan emin ol ya da dışarıdayken ödevini yap gibi şeyler söyleyebilirlerdi. Ayrıca, parti yapma veya sadece birkaç arkadaşını kabul edebilirsin gibi başka talimatlar da verebilirlerdi. Eğer ebeveynleriniz benimki gibi ise, ulaşılabilecekleri bilgiler, nereye gittikleri, ne kadar kalacakları ve ne zaman dönecekleri gibi her şeyi de bırakırlardı. Şimdi, eğer çoğu çocuk gibiyseniz, muhtemelen televizyon izleyerek, dışarıda oynayarak veya video oyunları oynayarak çok fazla zaman geçirmişsinizdir. Yani ev işlerini, temizliği ve ödevi yapmanın yanı sıra her şeyi yapmışsınızdır. Birdenbire, farkında olmadan saatler geçmiştir ve ebeveynlerinizin yolda olduğunu bildiren bir arama ya da mesaj alırsınız. Ve işte panik durumu devreye girer, tüm zamanınızı boşa harcamışsınızdır, hiçbir şey temizlemediniz, ödev yapmadınız, görevlerinizi yerine getirmediniz ve şimdi her şeyi halletmek için sadece 20 dakikanız var. Her şeyi sona bıraktınız ve şimdi hazırlıksız yakalanacaksınız. Ne yazık ki, bu, pek çoğumuzun Mesih'in gelişiyle nasıl tepki vereceğinin gerçekliğidir. Günlük faaliyetlerimize devam edeceğiz, eğlencelerimizin tadını çıkaracağız ve birdenbire, Efendi geri döndüğünde şaşkın yakalanacağız. Yeterince uyarı almadığımız gibi değil. Vahiy 22:12'de, işte, ben çabuk geliyorum, denmez mi? Ve 1 Selanikliler 5:2'de, Rabbin günü, hırsız gibi gece gelecek, ifadesi geçmez mi? Hayatımızda bir aciliyet olmalı, yaşama şeklimizde bir aciliyet olmalı, çünkü Tanrı'nın kelamı, Mesih'in dönüşünün ne kadar yakın olduğunu sürekli olarak bizlere bildiriyor. Bu, aniden ve beklenmedik bir şekilde olacak. O halde, son anı beklemek yerine şimdi hazır olmanın daha iyi olacağını düşünmüyor musunuz? Her zaman hazır olmak daha iyi olmaz mı? Bizi asla şaşırmamak için sürekli bir hazırlık içinde yaşamak daha akıllıca değil mi? Kutsal Kitap bize bunu emrediyor ve İsa'nın bize yapmamızı istediği şey bu. Matta 24, 42, 44'te şöyle yazıyor. Bu nedenle uyanık kalın, çünkü Rabbinizin ne gün geleceğini bilmiyorsunuz. Bunu anlayın. Eğer ev sahibi, hırsızın ne zaman geleceğini bilseydi, uyanık kalır ve evinin soyulmasına izin vermezdi. Siz de aynı şekilde hazır olmalısınız, çünkü İnsanoğlu, beklemediğiniz bir saatte gelecektir. Pavlus, İsa'nın dönüşüyle ilgili bu emirleri pekiştiriyor. 1 Selanikliler 4, 16, 17'de şöyle diyor, çünkü emir verildiğinde, başmeleklerin sesi ve Tanrı'nın trompet sesiyle, Rab göklerden inecek ve Mesih'te ölenler önce dirilecektir. Sonra, biz hayatta olanlar, onlarla birlikte bulutlarda Rabbi karşılamaya alınacağız.
Hayatta olanlar, onlarla birlikte bulutlarda Rabbi karşılayacaklar ve böylece her zaman Rab ile olacağız. Bu bölümden öğrendiğimiz şey, İsa döndüğünde, Mesih'te ölenlerin dirileceği ve hayatta kalanların bulutlarda onlarla buluşmak üzere alındığıdır. 1 Selanikliler 4'teki bu pasaj, Mesih'in dönüşünü beklerken nasıl bir tutum içinde olmamız gerektiğini öğretiyor. Ancak, bugün sormamız gereken sorular şunlardır. Mesih'in gelişi ne zaman yakın? Hangi işaretleri gözlemlemeliyiz? Hazırlanmanın zamanı geldiğini nasıl anlarız ve hazırlıklı olmak ne anlama geliyor? Öncelikle, Pavlus son zamanlarda Antikrist adında bir figürün ortaya çıkacağı konusunda bizi uyarıyor. 2 Selanikliler 2, 3, 4'te, hiç kimse sizi aldatmasın, çünkü o gün gelmeyecek, önce bir sapkınlık gelmediği ve günahkar olan, mahvolmuşluğun oğlu, Tanrı'ya karşı çıkan ve Tanrı olarak adlandırılan her şeye karşı duran kişi açığa çıkmadıkça, diyor. Pavlus, Rabbin gününün bu Antikrist ortaya çıkmadan gelmeyeceğini belirtir. Bu kişi kendisini Tanrı olarak ilan edecek ve dünyayı aldatmalarla yönlendirecektir. Antikrist, insanları çekmek ve yanıltmak için belirtiler ve mucizeler yapacaktır. Ancak, Rab bize eğer birinin Mesih veya Mesih olarak iddia ettiğini görürsek, buna inanmamamız gerektiğini bildirmiştir. İsa, Matta 24'te gözlemlememiz gereken birçok başka işaret de verir. Bu işaretler arasında savaşların, kıtlığın ve doğal felaketlerin artması yer alıyor. Büyük bir sıkıntı dönemi olacak ve sahte mesihler ve peygamberler ortaya çıkacaktır. İsa, güneşin kararması ve ayın kan gibi görünmesi gibi göksel işaretleri de belirtmektedir. İsa'nın bu işaretlerle iletmek istediği nokta, onları bekleyerek takıntılı hale gelmemiz değil, Matta 24:42 ve 44'te şöyle dediği gibi, uyanık kalın, çünkü Rabbinizin hangi günde geleceğini bilmiyorsunuz. Hazır olun, çünkü İnsanoğlu, hiç beklemediğiniz bir saatte gelecektir. Rabbin bize iletmek istediği mesaj şudur. Hazırlanmak için işaretleri beklememeliyiz, aksine her zaman hazır olmalıyız. Sürekli bir hazırlık halinde yaşamalıyız çünkü onun ne zaman geri döneceğini bilemeyiz. Hazırlanmanın en iyi yolu, sürekli her zaman hazır olmaktır. Özetle, İsa bugün dönecekmiş gibi yaşamalıyız. Bu, zamanımızı nasıl kullandığımızı yeniden düşünmemiz anlamına geliyor. Tanrı'nın kelamını okumak ve yaymak için zaman ayırıyor muyuz, yoksa zamanımızı eğlenceyle mi harcıyoruz? Başkalarına hizmet ediyor ve İsa'nın buyruklarını yerine mi getiriyoruz? Yoksa zamanımızı eleştirmek ve insanları bölmekle mi geçiriyoruz? Tanrı'nın huzurunu arıyor, ona yaklaşmak mı istiyoruz, yoksa herkesle birlikteyiz ama Tanrı'dan uzak mı duruyoruz? Rabbin gelişi için hazırlanmamızda işaretler ve mucizeleri beklememeliyiz, çünkü son dakikaya bırakırsak, çoğumuz hazırlıksız yakalanacağız. Aman kalmış olanlar, geri kalmak istemeyen hiçbir inanan yoktur. Çünkü Mesih geri dönerken kilisesini almak üzere geliyor. Bilmiyorum ama ben geride kalmak istemiyorum.
Bulutların üzerinde Mesih ile birlikte havada yakalanmayı tercih ederim, dünyaya bağlı kalmaktansa cennette olmayı tercih ederim. Önemsiz eğlencelerle zaman kaybetmek yerine, Tanrı'nın kelamında derinleşmeyi tercih ederim. Tanrı'nın krallığı ile meşgul olmayı ve sizi de bakış açınızı değiştirmenize teşvik ediyorum. Sonsuz olanı arayın, Tanrı olanı arayın. İşaretleri bilmek, nelerin geleceğini anlamak açısından önemlidir. Ancak bunları bekleyerek Mesih'in gelişi için hazırlanmamalıyız. Eğer bu gece evinize bir hırsızın geleceğini bilseydiniz, hazırlığınızı yapmaz mıydınız? Kendinizi güvence altına almak için gerekli değişiklikleri ve ayarlamaları yapmaz mıydınız? Rab geliyor ve hırsız gibi olacak. Hırsız gibi olacağından, gerekli değişiklikleri ve ayarlamaları yapmayacak mısınız? Rabbin dönüşü yakın ve bunu bildiğimizi düşünerek hareket etme zamanı. Dua yaşamınıza geldiğinde, Rabbin kısa süre içinde geleceğini biliyormuş gibi yaşayın. Günaha tahammül etmek söz konusu olduğunda, İsa'nın kısa süre içinde geri döneceğini biliyormuş gibi davranın. Hayatlarımızı bu şekilde yaşamalıyız. Geri kalmayalım, hazır olalım. Aralık 1972'de, Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en kötü havacılık kazalarından birini yaşadı. Eastern Airlines'ın 401 numaralı uçağı düştü. Bu olayın trajedisi yalnızca ne olduğunda değil, nasıl gerçekleştiğindedir. Bir makale şöyle diyor. Ulusal Ulaşım Güvenliği Konseyi'nin raporuna göre, pilotlar iniş takımlarını indirdiler, ancak ön iniş takımı tamamen açılmış ve kilitlenmiş olduğunu gösteren yeşil ışığın yanmadığını fark ettiler. Pilot, kontrol kulesine durumu bildirdi ve yeşil ışığı bulana kadar daireler çizmek zorunda kalacaklarını açıkladı. Kontrol kulesi kabul etti ve onlara 2000 feet yükseklikte kalmalarını söyledi. Pilotlar, problemi araştırırken uçağı otomatik pilot moduna aldılar. Raporlar, mürettebatın yaklaşık 7-8 dakika boyunca ışığın neyle ilgili olduğunu bulmak için birlikte çalıştığını öne sürüyor. NBC Miami'den bir makale olayı şu şekilde bildirdi. Pilotlar, ışığı ve iniş takımlarını kontrol edebilmek için otomatik pilotu devreye aldılar. Ancak karanlık görünümü zorlaştırdı. Kısa bir süre sonra uçak Miami'ye geri dönmek üzere izin aldı ve o zaman mürettebat üyelerinden biri garip bir şey fark etti. Yükseklikle ilgili bir şey yaptık, dedi ilk yardımcı pilot. Kaptan hemen cevapladı. Ne? İlk yardımcı pilot, hala 2000 FYTT miyiz, diye sordu. Kaptan haykırdı. Hey, burada neler oluyor? Birkaç saniye sonra, uçak saatte 365 km hızla yere çakıldı ve havaalanından 30 km uzaklıkta düştü. Araştırmacılar, kazanın olası nedeninin otomatik pilotun kazara devre dışı bırakılması olduğunu ve tüm mürettebatın uçuş aletlerini izlemeyi bıraktığını belirttiler. Pilotlar, iniş takımı lambasını onarmaya o kadar odaklanmışlardı ki, uçağın gerçek durumu hakkında kimse kontrol yapmamıştı. Hayatımızdaki dikkat dağınıklıkları yıkıcı olabilir ve düşman, dağılmış bir zihnin gücünü çok iyi bilir. Dikkat dağıtıcı bir sürücünün neden olabileceği zararı düşünün. Uzun bir merdivenden inerken dikkatinizin dağılmasının potansiyel tehlikesini düşünün.
Bir cerrahın başarılı bir ameliyat yapabilmesi için tüm dikkati dağınıklıklardan arındırması gerekir. Aynı şekilde, Mesih'teki inanların da İsa'ya odaklanmak için savaşmaları gerekiyor. Bugün karşılaştığımız bu dönemden daha önceki tarihlerde benzeri görülmemiştir. Sürekli dikkat dağıtıcı unsurlarla bombardıman altındayız. Teknolojiden dünya olaylarına, etrafımızdaki insanlara kadar, dikkatimizi dağıtmaya çalışan her zaman bir şey veya birisi vardır. Ama dikkatlice dinleyin, Tanrı'nın kutsalları, eğer izin verirsek, alan tanırsak, dikkat dağıtıcılar bizi en önemli şeylerden uzaklaştırabilir. En önemli şey, Yüce Tanrı ile olan ilişkinizdir. En önemli şey, İsa Mesih ile olan ilişkiyken, ona itaat edip etmediğinizdir. En önemli şey, komşunuzu kendiniz gibi sevmeniz ve Tanrı'ya uygun, kutsal bir yaşam sürmenizdir. Bu, akılcı ibadetinizdir. Dikkat dağıtıcıların sorunu, düşmanın onları zamanınızı ve enerjinizi çalmak için tasarladığıdır. Zamanla sizi, sonunda amacınızdan alıkoyacak şekilde emmeye başlar. Düşman, sizi Mesih'le özdeşleşmiş bir hayat sürdürmenizi istemediği için dikkat dağıtıcılar gönderir. Sizi ona sadık bir şekilde hizmet etmenizi istemez, bu yüzden dikkatini İsa'dan uzaklaştıracak şeyler gönderir. Bu dikkat dağıtıcılar ayrıca, dua yaşamınızı zayıflatmak ve ibadet zamanınızı boşaltmak için de vardır. Şeytan karmaşanın yazarından başka bir şey değildir ve dikkat dağıtıcı, yönlendiren ve dikkatinizi dağıtan şeyleri çok iyi bilmektedir. Böylece sonunda odak noktanız Rab'de olmaktan çıkmaktadır. Düşman, zamanınızı anlamsız şeylere yatırmanızı umutsuzca istemektedir. Sizi ruhsal değeri olmayan şeylere yönlendirmeyi bilir, böylece Tanrı ile geçirebileceğiniz değerli zamanı kaybedersiniz. Dikkat dağıtıcılar birçok biçimde gelir. Sizi yok etmek isteyen insanlar veya düşmanlar şeklinde ortaya çıkabilirler. Dikkat dağıtıcılar eğlence biçiminde de gelebilir. Eğer dikkatli olmazsanız, günlerce TV programları veya filmler izleyerek saatlerinizi harcayabilirsiniz. Düşman, ruhsal olarak sizi inşa etmeyen şeylere zaman harcadığımızda sevinç duyar. İmanınızı güçlendirmeyecek şeylere odaklandığımızda sevinir. Tanrı'nın halkı olarak kalbimizi ve zamanımızı korumalıyız. Odaklanmalıyız ve Tanrı'nın kelamında kalmalıyız. Ne kadar cazip görünse de ya da hayatımızın bir şeyle daha iyi olacağını düşündüğümüz kadar, eğer bu ruhsal gücümüzü emiyorsa, uzaklaşmalı ve bir kenara bırakmalıyız. Tanrı'nın çocukları, bugünlerde hazırlıksız yakalanmak ve saptırılmak çok kolaydır. Dikkatimizi çekebilecek o kadar çok şey var ki, uzaklaşmak ve şeytanın tuzaklarına düştüğümüzü bile fark etmemek oldukça basit. Zaferli olacağımızı garanti etmenin yollarından biri, aklımızı Mesih'te tutmaktır. Bu, telefonu bir kenara bırakmak ve İsa ile daha fazla zaman geçirmek anlamına gelebilir. Televizyonu kapatmak ya da arkadaşlarla dışarı çıkmaktan vazgeçmek de olabilir. Son günlerdeyiz ve zaman, sonsuz olarak önemli olmayan şeylere harcanacak kadar değersiz. Rab'be odaklanın ve gerçekten değerli olanı koruyun, inancınızı, Tanrı ile olan topluluğunuzu ve Mesih'in dönüşüne hazırlığınızı.
Yarın bize ait değil ve zaman giderek daha hızlı geçiyor. Günlerin nasıl geçtiğini hiç fark ettiniz mi? Uluslar birbirine karşı kalkıyor, her yerde depremler, açlık ve savaşlar var. Bazı insanların inancı terk ettiğini duyduğumuzda artık şaşırmıyoruz bile. Gerçekten zaman daralıyor, Tanrı'nın halkı ve Krallar Kralı çok yakında geri dönecek. Hazır olacak mısınız, yoksa dikkatiniz dağılacak mı? Bu yüzden sizi cesaretlendirmek istiyorum. Şeytanın dikkatinizi dağıtmasına izin vermeyin. Dünyanın ya da günahın dikkatinizi saptırmasına izin vermeyin. İsa Mesih, çok daha fazlasını, sonsuz bir değeri temsil ediyor ve O, gerçekten tüm dikkatimizi hak eden tek kişidir. Tanrı'yı her gün aramak, her Hristiyan için bir yaşam tarzı olmalıdır. Rab, her gün onu aramamız için bizi çağırıyor, yarın için endişelenmememiz gerekiyor. Dağdaki vaazda, İsa Matta 6:34'te şöyle öğretiyor: O halde, yarın için endişelenmeyin, çünkü yarın kendine ait kaygılarını getirecektir. Her gün yeterlidir kendi derdi. Yarın bize ait olmadığından, Tanrı bugünün ve anın içinde ona güvenmemizi istiyor. Bunu her gün ona koşarak gerçekleştiriyoruz. Sağlık sorunları veya maddi problemler hakkında endişelenebiliriz. Ancak Tanrı, bu günlük anlarda ona güvenmemizi istiyor, ne olacağı konusunda endişelenmek yerine. Ağıtlar 3, 22, 23 bize hatırlatıyor, Rabbin merhametleri tükenmez, çünkü merhametleri her sabah yenilenir. Sadakatin büyüktür. Tanrı, her gün zafer kazanabilmemiz için yeterli merhamet veriyor. O halde, her sabah onu aradığımızda yeni merhametler aldığımız için yaşam hakkında neden endişelenelim? Favori filmlerimden biri Bir Rüya için Aşırı, The Shawshank Redemption ve ana karakterlerden biri Ellis Boyd, Red Redding. Red, hapisteki en iyi kaçakçılardan biridir. Diğer mahkumlar için her şeyi temin edebilir. Bu konuda bu kadar iyi olmasının nedeni, hapiste çok zaman geçirmiş olmasıdır. İlk kez onu bulduğumuzda, yaklaşık 30 yıl sonra denetimli serbestliktedir. Denetim kurulu toplantısında, rehabilite olduğunu ve serbest bırakılmak istediğini söylese de, maalesef talebi reddedilir. 5 yıl sonra, tekrar deniyor ve yanıt yine aynı. Sonunda, 40 yıl hapis yattıktan sonra Red serbest bırakılıyor. Hayal ettiği özgürlüğe kavuştu ama birkaç hafta sonra özgür olmaktan nefret etmeye başlıyor. O kadar hapiste yaşamaya alışmış ki, geri dönmenin yollarını düşünmeye başlıyor. Hatta şartlı tahliye kurallarını çiğneyip geri dönmek için bir silah almayı bile düşünmüştü. Nefret ettiği o yere geri dönmek istiyordu. Bizler, Hristiyanlar olarak, çoğu zaman aynı şeyi yapıyoruz. Bir çeşit günaha bağlı kalıyoruz ve Tanrı bu zincirleri kırıp bizi özgür kılıyor. Ancak zamanla, eski hapishanemizin çağrısını hissetmeye başlıyor ve sonunda geri dönüyoruz. 1. Petrus 2, 20, 21 bunu ifade ediyor. Çünkü, Rabbimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in bilgisi aracılığıyla dünyanın kirlerinden kurtulup, tekrar bunlara kapılıp mağlup olurlarsa, son durumları ilk durumlarından daha kötü olur. Onlar için doğru yolunu hiç tanımamış olsalardı, daha iyi olurdu.
Bu, özgürleştirildikten sonra eski alışkanlıklara geri dönmenin tehlikesine dair bir uyarıdır. Mesih'te kalmalı ve Tanrı'nın bizi kurtardığı ruhsal zindanlara geri dönme arzusuna karşı direnmeliyiz. Petrus, özellikle İsa'ya geldikten sonra istediğin gibi yaşayıp tövbe etmeden yaşayabileceğini öğreten sahte öğretmenlerden bahsediyor. Tanrı'nın yollarını terk eden birinin, Tanrı'yı yeniden tanıması ve daha sonra geriye dönmesi durumunda, Tanrı'yı tanıdığını iddia etmesinin daha iyi olmadığını ifade ediyor. Bu, daha önce ruhun gücüyle yendiği bir günaha tekrar düşen her Hristiyanın affedilmeyeceği anlamına gelmiyor. Ancak, Rabbi tanıdığını iddia edip tamamen terk eden ve dünya günahlarına geri dönen bir kişi, Rabbin lütfu ve merhametinden dışarıda kalmış olur. Bu, kendi kusmuğuna geri dönen bir köpek gibidir. Bu uyarı sadece büyük günahlara, örneğin uyuşturucu bağımlılığına ya da yasak bir ilişkiye yeniden girmeye yönelik değildir. Daha küçük seviyelerde de gerçekleşebilir. Belki Tanrı, seni yemek bağımlılığından ya da dedikodulardan kurtardı ve arkadaşımın alışkanlıklarını bir kez daha eleştirmek o kadar büyük bir sorun değil, diye düşünebilirsin. Gerçekten de bu büyük bir sorundur. Bu anda, kutsal ruhun kalbinde gerçekleştirdiği işe karşı çıkıyorsun. Bu, eğer kontrol edilmezse, hayatının diğer alanlarında da Rabbi terk etmenin başlangıcı olabilir ve sonunda Tanrı'dan tamamen uzaklaşabilirsin. İsa Mesih aracılığıyla özgür bir hayat yaşama fırsatımız var. Cazibeler bize sahte bir heyecan ve canlılık hissi verebilir. Ama günah bizi yeniden kaçtığımız hücreye hapsetmektedir. Ama sana bunu söyleyeyim. İsa'nın kanı seni bu günahtan kurtardı. Affedildin, özgürsün. Geçmişte hayatını mahveden günahlara geri dönme. Kurtulmak için yoğun bir şekilde dua etmek zorunda kaldığın şeylere geri dönme. Teolog Martin Luther, ellerde birçok şeyi tuttum ve hepsini kaybettim. Ama Tanrı'nın ellerine koyduğum şeyler hala bende, şeklinde dikkat çekici bir şey söyledi. Burada bize ne anlattığını düşünelim. Kendi başına tutmaya, düzeltmeye veya değiştirmeye çalıştığı her şey kayboldu. Başarılı olamadı. Ancak Tanrı'nın ellerine koyduğu şeylerin hala kendisinde olduğunu iddia ediyor. Başka bir deyişle, Tanrı'ya bıraktığında yaşamında daha başarılı olduğunu söylüyor. Sevgili arkadaşlar, bugün sizi cesaretlendirmek istediğim şey bu, her şeyi Tanrı'ya bırakın. Bu, probleminizle ilgili dua etmek, Tanrı'nın sözüne güvenmek, oruç tutmak ve ilahi müdahaleye inanmak anlamına geliyor. Ama daha önemlisi, her şeyi ustanın ellerine koymaktır. Şunu söyleyeyim, her şeyi kendi ellerinizle çözmeye çalıştığınızda, Tanrı'ya itaatsizlik ediyorsunuz, çünkü kutsal kitap şöyle der, bütün yüreğinle Rab'be güven ve kendi aklından istifa et, Süleyman'ın Meselleri 3, 5. Amplified çevirisine göre, 1. Petrus 5, 7 şöyle der, bütün kaygılarınızı, endişelerinizi bir defada ona atın, çünkü o sizinle derin bir şefkatle ilgilenir ve dikkatinizi yoğun bir şekilde izler. Ayrıca, Filipililer 4, 6, 7 şöyle der, hiçbir şey için endişelenmeyin, ama her şeyde, dua ve dileklerle, şükürle, isteklerinizi Tanrı'ya bildirin.
Her şeyde, dua ve dileklerle, şükürle, isteklerinizi Tanrı'ya bildirin ve Tanrı'nın her anlayışı aşan barışı, kalplerinizi ve aklınızı Mesih İsa'da koruyacaktır. Bu, sizi endişelendiren bir şey varsa, onun hakkında dua etmeniz, ihtiyaçlarınızı Tanrı'ya iletmeniz ve onu ona bırakmanız gerektiğini söylüyor. Sizi kaygılandıran her şeyi İsa Mesih'in üzerine atmamız gerektiğini öğütlüyor. Çocuklarınızla ilgili sorunlar mı yaşıyorsunuz? Mücadele ettiğiniz özel bir günah mı var? Ne olursa olsun, unutmamalısınız ki endişelenmemeliyiz, her şey hakkında dua etmeliyiz. Tanrı'ya neye ihtiyacınız olduğunu söyleyin ve onun daha önce yaptıkları için teşekkür edin. Ancak bu şekilde Tanrı'nın her anlayışı aşan barışını deneyimleyebiliriz. Onun barışı, Mesih İsa'da yaşarken kalplerimizi ve akıllarımızı koruyacaktır. Size önemli bir şey söylemek istiyorum. Eğer Tanrı'dan sizi belirli bir durumdan kurtarması için dua ettiyseniz, o duruma geri dönmeyin. Eğer Tanrı'dan sizi toksik bir ortamdan veya dengesiz bir ortamdan çıkarmasını istediyseniz, oraya geri dönmeyin. Eğer Tanrı'dan sizi özgürleştirmesini istediğiniz bir şey varsa ve O bunu yaptıysa, sizi daha önce köleleştiren şeye geri dönmeyin. Kurtulmak için dua ettiğiniz şeye geri dönmeyin. Ve özgürlük veya kurtuluş için dua edenler için, bir kez özgürleştiğinizde, bir kez kurtulduğunuzda, bir çizgi çizin ve geriye dönmeyi reddedin. Geriye bakmayı reddedin. Diyelim ki günahkar bir ilişki içindeydiniz. Bu ilişkinin Tanrı'nın istediği bir ilişki olmadığını bildiğiniz için bu ilişkiden çıkmak için güç istediniz. Kutsal Ruhun gücüyle nihayet bu ilişkiyi terk etmek için gücü buldunuz. Bu ilişkiyi birkaç ay boyunca geride bıraktınız ve hayat iyi gidiyor. Ancak, bu ilişkiye geri dönme isteği hissetmeye başlıyorsunuz. Tanrı sizi kaçmaya çağırıyor. O halde, sizi kurtarması için dua ettiğiniz şeye neden geri dönüyorsunuz? Bu istek bir süre hoş görünse de, sonunda yıkıma yol açacaktır. Bu isteğe boyun eğdiğinizde, kölelikle flört ediyorsunuz ve bu, gelecekteki başka kötü isteklere boyun eğmeyi daha da kolaylaştırır. Sonunda, Tanrı'dan tamamen uzaklaşmayı seçebilirsiniz. Petrus'a göre, Tanrı'yı tanıyıp da ondan uzaklaşmayı seçmek, Tanrı'yı hiç tanımamış olmaktan daha kötü olur. Tanrı'yı deneyimledikten sonra onu reddettiğinizde, sanki onu tatmış ve görmüşsünüz ama onun iyi olmadığını söylüyorsunuz. Ancak Filipililer 1:6 der ki, şundan eminim, sizlerde başlattığı iyi işi, Mesih İsa'nın gününe kadar tamamlayacaktır. Genişletilmiş çeviri şöyle der, iyi işin başlatıcısı olan Tanrı, Mesih İsa'nın dönüş gününe kadar bu işi sürdürecek ve mükemmelleştirecektir. Bunun ne anlama geldiğini bir an düşünün. Kutsal Kitap, bu iyi iş derken ne demek istiyor? Buna neden güvenmeliyiz? Neden bu kadar önemlidir? İman, her gün Tanrı'nın sözünü yaşamaktan gelir. Filipililer 1:6'da, bu iyi iş,ten bahsedildiğinde, bunun kurtuluşumuza ve hayatlarımızda sürekli olan kutsallaştırma sürecine atıfta bulunduğuna inanıyorum.
Bu iş anında gerçekleşmez. İsa'yı kalbimize kabul ettiğimizde, otomatik olarak mükemmel veya sıkıntılardan, denemelerden bağımsız hale gelmiyoruz. Yine de etimizle, kusurlarımızla ve mücadelelerimizle başa çıkmak zorundayız. Ancak Tanrı, bizde başlattığı işin, Mesih İsa'nın gününe kadar tamamlanacağını vaat ediyor. Bu iyi iş, Tanrı'nın kurtuluş aracılığıyla hayatlarımızda gerçekleştirdiği dönüşüm sürecidir. Yani, mükemmel olmasak da, Tanrı sürekli olarak bizde çalışıyor, bizi şekillendiriyor ve inceltiyor, biz de daha çok Mesih'i arıyoruz. Bu, Tanrı'nın sözüne, dualara ve kutsal ruha teslimiyetimize dayanan aktif bir katılım gerektiren bir ruhsal büyüme sürecidir. İman, bu süreçte hayati bir rol oynar. İbraniler 11:6, İmansız Tanrı'yı memnun etmek imkansızdır, der ve Tanrı'ya yaklaşanların onun var olduğuna ve onu arayanları ödüllendireceğine inanmaları gerektiğini belirtir. İman, Tanrı ile yürüyüşümüzde temel bir unsurdur. Çünkü Tanrı'nın bize verdiği vaatlere duyduğumuz güven, onları fiziksel olarak göremediğimizde bile sürer. İman, etrafımızda olan her şeyi tam olarak anlamadığımızda bile Tanrı'ya güvenmeyi öğretir. Bu, doğal gözlerimizle melekleri veya kutsal ruhu göremesek de, onların hayatımızda mevcut ve aktif olduğuna inanmamızı sağlar, Tanrı'nın sözü bunu temin eder. İman, Tanrı'nın söylediklerine sarsılmaz bir güven duymak demektir. Koşullar zıt gibi görünse bile. İman, ayrıca eylemlerimizle de gösterilir. İmanla yaşamak, inandığımız şeylerin doğruluğuna dayanarak hareket etmek demektir. Eğer Tanrı'nın kontrolü elinde tuttuğuna inanıyorsak, bu, endişelenmememizle yansır. Çünkü O'nun bizi koruyacağına güveniyoruz. Tanrı'nın vaatlerine inandığımızda, bu, içsel huzurumuzda, sevinçlerimizde ve endişelerimizi Tanrı'nın ellerine bırakma isteğimizde kendini gösterir. İsa, kalplerimizin sarsılmasına izin vermememizi söyledi ve bunu istemesinin nedeni, ona ve onun vaatlerine inanmamızdır. İman sadece zihinsel bir inanç değildir. Bu inanç doğrultusunda yaşamak, korkularımızı, endişelerimizi ve ihtiyaçlarımızı Tanrı'nın ellerine teslim etmektir. Çünkü O sadıktır. Bu nedenle, kendimize sormamız gereken soru şudur: İmanla mı yaşıyoruz? Tanrı'ya ve O'nun sözlerine güveniyor muyuz? Görünene değil, inanca göre mi yürüyoruz? Gerçek iman, bizi harekete geçirir, Tanrı'ya duyduğumuz güvenle yaşamak anlamına gelir. Bu imana sahip olduğumuzda, zorluklar içinde bile huzur içinde yaşayabilme yeteneği kazanırız. Çünkü Tanrı, bizde başlattığı iyi işi tamamlayacaktır. İman, çoğu zaman büyük denemelerle oluşur. Koşullar değişir, insanlar değişir, sosyal normlar ve halk algıları değişir. Ancak Tanrı'nın sözü sonsuza dek doğru kalır. Matta'da yazdığı gibi, gökyüzü ve yer geçecek ama benim sözlerim asla geçmeyecek.
Bu, belirsizlik ve karmaşa zamanlarında bile ona güvenmemizi sağlayarak, imanımız için sağlam bir temel sunar. İman sarsılmaz olmak, asla şüphelerimiz veya korkularımız olmayacağı anlamına gelmez. Zorluklar ortaya çıktığında panik yapmamak, umudumuzu kaybetmemek ve çözümleri dünyada ya da kendimizde aramamak demektir. Bunun yerine, Tanrı'nın vaatlerinde dinlenmeyi buluruz. Bu güven, hayatın fırtınalarıyla yüzleşmemize, dünyanın sunamayacağı bir huzurla karşı durmamıza olanak tanır. Daniel, Pavlus ve Musa gibi kutsal kitap figürlerinin hikayeleri, imanlarının değerini anladıklarını gösterir. Kendilerini Tanrı'ya adamanın risklerinin ve sonuçlarının farkındaydılar. Ama yine de Tanrı'yı takip etmeyi seçtiler. Çünkü onu tanımanın paha biçilmez bir değer taşıdığını biliyorlardı. Acıyı göğüslemeye istekliydiler çünkü Tanrı ile olan ilişkileri, karşılaştıkları her şeyden daha önemliydi. Şimdi, kendi hayatımız hakkında aynı şeyi söyleyebilir miyiz? İsa'yı her şeyin üzerinde mi değerlendiriyoruz? O, güvenilmeye değer, bize ona teslim olduğumuzda ve sözüne itaat ettiğimizde, bol bir yaşam deneyimlememizi ister. Zorluklar geldiğinde, sarsılmaz, sağlam ve değişmez kalmamız gerektiğini hatırlamalıyız. Sarsılmaz bir iman, bizi anlık durumların ötesine bakmaya ve karşıladığımız her sorundan daha büyük bir Tanrı'ya güvenmeye yönlendirir. İmanımızda kararlı kalarak, yalnızca zorlukların üstesinden gelmekle kalmayıp, aynı zamanda Tanrı'nın sevgisinin ve sadakatinin birer tanığı olabiliriz. Başkalarına kaos zamanlarında bile, Mesih'te umut ve huzur olduğunu gösterebiliriz. Bu gerçeklere tutunmaya teşvik ediliyoruz. Hayat zorlayıcı olabilir, ancak Tanrı'nın sadakati asla sarsılmaz. Ona yaslandığımızda, gelecek fırtınalara rağmen güvenli bir yerde durabileceğimiz sağlam bir kaya buluruz.